Seyahat etmeyi o kadar seviyor ki adeta uçarak gitti. Belki de ona biraz değişiklik olur.
Son zamanlarda rüyayı iyi görüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de öyle ama dile getirmeye korkuyorum. Birden durum değişir filan.
Biz dağılmış bir aileyiz Yasemin. Ama sonunda bir araya geleceğiz. O günleri sabırsızlıkla bekliyorum.
Ben de öyle. Şu geldiğimiz noktaya bile inanamıyorum. Seni tamamen kaybettiğimi sanmıştım.
İnsan... İnsan en çok sevdiğine kızıyor nedense bilmiyorum. Demek e, bu gece yalnızsın.
Evet.
O zaman seni bir yere davet edebilirim.
Olabilir. Nereye?
Bu sürpriz olsun.
Peki.
Akşam gelip seni alırım.
Peki.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.